Kaşmir kumaşlar nasıl temizlenir? Gelin öğrenelim. Öncelikle kaşmir kumaşı nedir? Buna bakalım. Kaşmir kumaş, kaşmir keçilerinin yüzlerinden üretilen ve yapısında koruyucu bir lif tabakası barındıran hassas bir kumaş türüdür. Sıklıkla hazır giyim ve giyim sektöründe kullanılmaktadır ve bakımı oldukça dikkat isteyen bir kumaş türüdür. Post ince bir elyaf tabakadan oluşmaktadır. Kaşmir kumaş özellikleri nelerdir? Yüksek kalitede bir kaşmir kumaş için tüy uzunluğunun 36 milimetreden fazla olmaması elzemdir. Kaşmir kumaş bünyesinde antibakteriyel özellik bulundurması ile işlem görmesinden sonra koku yapmamaktadır. Polyester ya da buna benzer petrol ham maddeli ipliklerle birlikte çoğu kumaşın bünyesine girebilen kaşmir, kolay boyanma özelliğiyle giyim sektörünün vazgeçilmez bir parçasıdır. Kaşmir kumaşlar nasıl temizlenir? Kaşmir kumaş temizlenmesi için özel hassasiyet isteyen narin bir kumaştır. Temizlenmesi ve yıkanması kesinlikle makinalarıyla değil, elde yapılmalıdır. Temizliğin yapılacağı yer ise bir küvet, lavabo ya da buna benzer gideri olan bir alan olabilir. Kaşmir kumaş nasıl yıkanır sorusunun en net cevabı soğuk su ve deterjan ile yapılan yıkama olacaktır. Kaşmir kumaşların kendiliğinden kurumaları yapılarının zarar görmesini engelleyen bir etmendir. Ancak kurutma makinesinde kurutmak isterseniz o zaman mutlaka yumuşak dokulu diğer kıyafetlerinizle beraber atmanız gerekmektedir.